Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach'in 4. videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 4. videoda adamlara saldırı yapabilirsem adamlara saldırı yapacağım arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi bir tane köy vardı. O köyü kaptırmış diye. O topu bugün alacağız arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar 2 dakika kulaklığımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim, kulaklığımı taktım. Şimdi şuradan odunumu alayım. Ve 10.000 odun gelmiş. Hemen şöyle. Ve gördüğünüz gibi kapasite 20.000 olmuş. Başka bakalım, taş kutusu gelmiş. Bir tane daha taş. Ve arkadaşlar şimdi şuradan bakıyorum hangi anons basıldı. Savaşı izleyelim bir. Köyüme saldırılan savaşı. Bakalım bir. Şöyle hızlandıralım. Arkadaşlar bu arada mesaj geldi, özür dilerim. Arkadaşlar almışlar köyümü. Çok rahat hem de. Arkadaşlar benim hatam şu. Evet arkadaşlar benim hatam şu. Çünkü arkadaşlar benimkiler şöyle bir taktik var. İç içe olduğu için şuraya attıkları anda bütün her şey gidiyor. Mesela şimdi şuraya bir farklı bir şey kuracağım. Şöyle. Şimdi farklı bir düzene geçiyorum. Şu heykeli bir çekebilelim. Çekelim şu heykeli. Evet arkadaşlar şu an şunu şöyle koyduk. Havanı da şuraya koyduk. Arkadaşlar ya şu taş çok sıkıntı çıkarıyor bana ya. Ha, şöyle koyabiliyoruz mu? <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar şu an bir şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bunların alanına göre yapacağım. Alan. Çünkü bunları alanına almazsak bildiğiniz gibi zaten gitti. Şu heykelleri bir şuraya alsak.
Altın deposunu şuraya koyacağım. Şöyle testere fabrikasını hemen şeyin yanına koydum. Ve cephanelik alabiliyor mu cephaneli? Aynen, çok rahat oluyor. Çok güzel. Şunu alıyor mu? Evet, onu da alıyor. Şu an güzel gidiyoruz dizmede. Buraya da alıyor. Buraya alıyor mu? Süper. Şu mayını bir çekelim. Şuraya koyalım ve sonu da şuraya koyduk mu? Şimdi bir tek mayınları döşemek kalıyor. Onlar da kolay. Rastgele sallayalım arkadaşlar onu da. Şöyle. Şimdi bunu şu üçüncü seviye bu arada mayınlarım. Böyle. Bir de şu tarafı şöyle. Evet arkadaşlar, yeni düzenimiz bu. Bayağı bir boş alan kaldı. Buraya da savunmalar gelirse böyle savunmayla dolduracağım burayı. Evet, buraya bakalım. Yeni bul bakalım. İnşallah zor bir şey gelmez. Demircilik geldi arkadaşlar. Mükemmel. Çok güzel bir şey. Yedilik ve acayip kolay. Hemen saldırıyorum ve alıyorum arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bu arada ses gelmeyebilir. Savaş emri verdim. Zaten ona yardıma gidecekler. Ve buraya aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 2 dakika bakayım. Evet arkadaşlar. Aynı ses çıkıyor. Hadi. Aldık zaten. Şöyle göstereyim. Bu arada 4. bölümü, Minecraft'ın 4. bölümü, Brawl Stars'ın 4. bölümünü çekeceğim. Ve Muhteşem Osmanlı'nın 4. bölümünü çekeceğim. Ve az bir şey verdi yani.
Ve 7 7 ve yeni bir makineli tüfek daha geldi. Arkadaşlar şuraya neden böyle yapıyorum derseniz, çünkü askerler buraya odaklandığı için bunlar da buradan lap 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 diye vuracaklar. Bakalım diğer yerleri almışlar mı? Bakalım bir. Buraları dalmıyorlar da şuraya genellikle dalıyorlar full. Dokuzluk var. Dokuzluğa saldırabilirim. Şimdi dokuzluk için birlik değiştireceğim. Şuna basacağım. Buraya bu neymiş? Ek tavsiye ve 7'de bitiyormuş. Şu ikisini hemen bitirelim. Ve 6 dakika bekleyeceğiz mecbur. Tüccar gitmiş. Arkadaşlar şu iki kaya gelirse şunu biraz daha buraya, bunu da şuraya çekeceğim. Yani bu sefer bu yaptım. Bu arada arkadaşlar ben şimdi altın deposu kaç saat bakıyorum. 1 saat. Bastım gitti. Çünkü arkadaşlar belediye binasını yapacağım. Belediye binasını 6 yapacağım çünkü. 6 yapınca da bir makineli tüfek bir de top geliyor. Efsane. Efsane bir savunma yapacağım. Bakayım. Arkadaşlar şuradan bir şu ağaçları alabilsek ve alabiliyoruz. Süper. Aldık bir tanesini. Ve arkadaşlar havanı en arkaya koymak, çünkü havan şey olduğu için, havan çünkü dipten vuramadığı için böyle bu tarafa en fazla şuradan vurabilecek. Radar 6. seviyeye lazım. Ay, pardon ya arkadaşlar, yanlışlıkla yanlış yere girdim. Geri dönelim ve bitirelim ve 9'luğa bir gözcülük yapalım. 9'luk. Ve ama boşa gidecek. 9'luk. Arkadaşlar sizi dinletmek istiyorum. Şunu bir çıkarayım.
Supercell'in girişi. Hemen takayım. Arkadaşlar kulaklıkla deneyeyim dedim çünkü çok ses geliyordu. Bundan sonra kulaklıkla yapmayacağım. Burada havana basacağım. Sonra buradan salacağım. Bu o 5. seviye. Bir saldıralım. Alabileceğiz mi? Arkadaşlar bence bunu alamayacağız. Öyle doğuyor içime. Buraya. İlk önce buraya ama. Buradan. Burada savaş emri. Ve arkadaşlar şu an tek bu kaldı. Tek kaldığı için de yenildik bu maçta. Arkadaşlar ama şöyle bir şey diyeyim, 9'a göre çok güçlü. Yeni rakip bul diyelim. 14'lük çıktı. Bunun yerine ne çıkacak? 10'luk çıktı. Şimdi ek tavsiye ve günlük ödülüm gelmiş. Bir tane de burada ücretsiz sandık var. Şöyle çekeceğim. Seçelim yaşam. Arkadaşlar hep de yaşam veriyor ya. Başka bir şey verdiği yok. 4 2 tane daha geldi. Arkadaşlar iki köy daha alabilir miyiz de alamayız ki iki köyde. Arkadaşlar 9'luk bir gözleyelim çünkü şu kutuyu açarsam yaşam şeyi çıkarsa bir tane daha heykel yapacağım. 1, 2, 3. Arkadaşlar ve acayip kolay. Arkadaşlar şuradan indiririz. Adam yanlış dizmiş zaten. Yanlış şekilde yapmış. Burası çok kolay arkadaşlar. İlk şuradan basacağız. Buraya alacaklar. Sonra buraya işaret fişeğini. Sonra buraya alacaklar. Sonra buraya alacaklar. Sonra buraya alacaklar. Sonra şeyi alıp buraya vereceğim. Sonra direkt buraya alacaklar. Yani çok kolay burası.
Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Ama ses geldiğini düşünmüyorum pek. 9'luk güzel çıktı. Bul bakalım. Bir 9'luk da ve arkadaşlar 8'lik çıktı. Bir bakalım. Ve arkadaşlar bu daha daha kolay. Bu daha kolay. Buradan salsak böyle böyle. Buradan da salsak. Burayı da alırız. Bir. Nerede diğeri? Diğeri nerede? 8'i. Arkadaşlar ses gelmiş olabilir. Arkadaşlar bir buna, bir de buna. Ve şu an birliklerimin olmasını bekliyorum ama kaç dakika var bakacağım. Daha var ya. 4 dakika var şimdi. Cephanelikten bir şey yükseltemiyorum ya. Arkadaşlar çok istiyor ya. 20.000 istiyor. En az kaç istiyor bir bakayım. En az. En aza bakacağım. En az 17.000 istiyor. Aynen, en az 17.000 istiyor. O da şunu yükseltmem için. Arkadaşlar kulaklığı çıkarıyorum. Kulaklığı çıkarıyorum. Böyle daha iyi. Şimdi arkadaşlar bunlar heykel ama birisinin elinde odun var. Ve bunu yükselteceğim ve 25.000 olacak. Yarın arkadaşlar, yarın karargah 6. seviye oluyor. Ve bakın bir tane çıkarma gemisi geliyor. Bir de taş madeni geliyor. Buraya bırakalım.
Ya. Ben 12'liyim. 16'lık var mı ya? Arkadaşlar ses çıkmış olabilir. Özür dilerim. Niye neden? Ve burası. Arkadaşlar buraya dünya birincisi, Türkiye birincisi saldırsa anca alır burayı. Ama arkadaşlar buraya alsak çok güzel olur ha. Arkadaşlar ben en fazla şu bölümü alabilirim. Şu bölümü alırım ancak. Bu da zaten buraya gördüğü için. Ve arkadaşlar şurası zor ya. Hadi. Bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bunun da 1 saat 21 dakikası var. Bekliyoruz. Arkadaşlar kesinlikle altı aldığım zaman hepsini yapacağım. Ve ben de 3 tane ve bitirdik. Ve arkadaşlar burada ordu bir ve buradan saldırıyoruz ve çok kolay olacağını zannetmiyorum. Kolay dedim ama bilmiyorum. Arkadaşlar burada bir bekleyeceğim. Bir sağlık yallayacağım. Buna saldıracağınız. Bir de şuna saldıracağınız. Ve bu köyü de aldık arkadaşlar. Savaş emri veriyorum. Ve hepsi Buraya odaklanacak. Ve aldık ipeyi de. Yeah. Aa, bu nedir ya? Magma verdi ve kırmızı da oluşturabiliyorum. Allah'tan. Hadi yap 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 yap. Şu anda yapıyor heykel. Ay korkuyorum ya. Yes. Ve heykellerimi buraya koyuyorum. Ve ben de bunu buraya çekiyorum. Ve arkadaşlar toplam 3 tane heykelim var. Evet arkadaşlar, burada bir videomuzun sonuna geldik. Bye bye.